Onun iyiliği ve güvenliği için bir şeyler yapmak zorundayız.
Yani? Ne demek istiyorsun?
Ben onu yalnız bırakmak istemiyorum. O yüzden bir karar verdim. Purvi'ye seçeceği bir eş bulacağım ve sen de Purvi'yi o adamla evlendireceksin. Evet Virendra. Hem seven hem de sayan birini bulacağım onu ve eğer Purvi de hayatını geçirmeyi kabul ederse evlendireceğim. Ben Purvi'yi yeniden evlendirmek istiyorum. Sen Purvi'nin boşanma işlemlerini tamamladıktan sonra onun buradan yalnız ve üzgün ayrılmasını istemiyorum. Tam tersini kendi seçtiği bir adamla evlenip mutlu bir genç kız olarak bize veda etmesini istiyorum. Buradan ayrılma günü geldiğinde satın alınan gelin ya da bir dul olarak yaşamaya devam etmesini istemiyorum. O benim kocamı ve ailemi bana geri kazandırdı. Karşılığında ben de ona iyi bir hayat, güzel bir aile vermek istiyorum. Çünkü bunu hak ediyor.
Böyle bir şey olamaz.
Neden Virendra? Bunda ne var ki? Sen de Purvi'nin bir ticari ilişkiden kurtulduktan sonra kendi ailesine sahip olmasını ve mutlu olmasını istemiyor musun? Sence onun da onuruyla bir yaşam sürmeye hakkı yok mu?
Ben de onun güzel bir geleceği olsun istiyorum ama bu doğru bir karar değil. Çünkü sırf bu ticari ilişkiden kurtulmak için ikinci bir evliliğin yükünü taşımak zorunda kalmamalı. Bu doğru değil Sakshi. Eminim ki Purvi de bunu kabul etmeyecek.
Senin onu düşünmene gerek yok. Purvi'yi yeniden evlenme fikrine ikna etmek benim görevim. Ama önce senin ikna olman gerek. Anlıyorum Virendra, bu senin için hiç kolay değil. Ama aşkın kitabında fedakarlık vardır değil mi? Purvi de bizim için çok büyük bir fedakarlıkta bulunuyor. Ailemizin mutluluğu için. Senden boşanıyor. Eğer o hepimizin hayatındaki bu kasırganın dinmesi için fedakarlıkta bulunabiliyorsa, sen de onun mutluluğu için küçük bir fedakarlıkta bulunamaz mısın? Yapamaz mısın?
İnsan bazen istemediği şeyler yapabilir ve bu onu hayatta daha da güçlendirir. Ve eğer böyle devam ederse Purvi'nin bir geleceği olmayacak. Mutluluğu için ondan vazgeçmek zorundasın. Eğer bu teklifimi kabul edersen, işte o zaman Purvi'yi gerçekten sevdiğini göstermiş olacaksın. Virendra, bunu bir düşün. Sen ve Purvi boşandıktan sonra ne olacak? Sonra Purvi'ye ne olacak? Köyüne geri dönerse onu kandırıp isteği dışında gelin olarak satan ailesine geri dönmek zorunda kalırsa nasıl bir geleceği olacak? Eğer bir inisiyatif alıp onu kendi seçtiği bir adamla evlendirirsek o zaman geleceğini güvence altına alırız. Sen de onun geleceği hakkında endişe ediyorsun değil mi? Sen de ona ne olacağını düşünüyorsun. O zaman geleceğinin güvence altına alınmasını istemiyor musun? Seni anlıyorum Virendra. Şu anda çok üzgün ve çaresizsin. Ama sana bir şey diyeyim mi? Eğer bir insan doğru kararı verirken zorlanıyorsa, gözlerini kapatıp düşündüğü takdirde aradığı cevabı daha kolay bulur. Sen de bunu bir düşün. Ve senin de dediğin gibi Purvi bu evde yaşarken zor zamanlar geçirdi. Birçok sınavdan geçti. Ama bundan sonra mutlu ve güvenli bir hayatı hak ediyor.
Doğru söylüyorsun Sakshi. Purvi çok şey yaşadı. Hem kendi köyünde hem bizim evimizde. O yüzden ona karşı sorumluyuz. Bundan sonraki hayatını düşünmemiz gerekiyor. O bizim ailemizin iyiliği için gerçekten, gerçekten çok şey yaptı. Şimdi onun geleceği için bizim de bir şeyler yapmamız gerekiyor. Ben hazırım. Biz Purvi'yi evlendirelim.
Ben gidip onunla konuşacağım.
Bu kararı almak benim için hiç kolay olmadı. Şimdi sıra sende aptal kız. Bakalım başka biriyle evlenme kararını nasıl kabul edebileceksin?
Hayır. Sen ne diyorsun Sakshi? Ben nasıl evlenebilirim? Hayır, ben ben böyle bir şey yapamam.
Lütfen anlamaya çalış. Bundan sonra bütün hayatını yalnız mı geçireceksin? Hayır. Bu hayat yolculuğunda hepimizin dayanacak birine ihtiyacımız var. Hayatın boyunca yanında olacak bir eşe ihtiyacım var.
Sakshi, lütfen inan bana, ben ben tek başıma da mutlu olabilirim. Köyüme geri döneceğim. Oradaki çocuklara ders vereceğim. Çok çalışacağım. Ama ama ben asla asla yeniden evlenemem. Yapamam böyle bir şey. Hayır Sakshi, benden böyle bir şey isteme. Hayır.
Purvi, mutlu olacağını düşünebilirsin. Ama belli bir süre geçtikten sonra bu yalnızlık seni rahatsız edecek. Ve ben seni bu halde görmeyi hiç istemiyorum.
Ben senin ne demek istediğini ben anlamadım.
Yani şöyle ki Purvi, ben hayatım boyunca kendimi her zaman suçlu hissedeceğim. Çünkü benim yüzümden senin hayatının mahvolduğunu düşünüyorum. Sen ve Virendra benim yüzümden ayrıldınız. Ben ikinizin arasına girdiğimi düşünmeye başladım. Eğer ben olmasaydım ikiniz çoktan kendi dünyanızı kurmuştunuz. Ama şu da bir gerçek ki biz üçümüz bu ilişkide bir arada olamayız ve sen o yüzden Virendra'dan ayrılacaksın. Ama benim yüzümden yalnız kalacaksın. O yüzden kendimi çok kötü hissediyorum. İnan senin yalnız kalmanı istemiyorum Purvi. O yüzden benim mutluluğum için lütfen evlenmeyi kabul et.
Sakshi, çok özür dilerim ama sen, sen beni çok zor bir duruma sokuyorsun. Ben o kadar güçlü değilim. Sakshi, lütfen bana güven. Benim hayatımda olup bitenler için lütfen, lütfen kendini suçlama, olur mu? Bunların hiçbiri senin yüzünden olmadı. Bütün bunlar kaderimde olduğu için yaşıyorum. Sakshi, ben seninle Virendra'yı birlikte görünce dünyanın en mutlu insanı oluyorum. Ve siz her zaman birlikte olacaksınız ama başka biriyle evlenmek, ben bunu yapamam. Hem zaten Virendra da buna izin vermez. Böyle bir şey yapmama asla izin vermez Sakshi.
Virendra bunu çoktan kabul etti bile.
İkna oldu. Sadece senin evet demen gerekiyor.
Virendra gerçekten de yeniden evlenmeme izin mi verdi?
Purvi, bu kararı vermek Virendra için de hiç kolay olmadı ama ben onunla da konuştum. Ona senin hayatın için en iyi kararın bu olduğunu söyledim. Sen daha ne kadar tek başına yaşayacaksın ki? Hem de bir dul olarak. Sen daha çok gençsin ve önünde uzun bir hayat var. Bizim toplumumuzda dul ya da bekar bir kadın olarak yaşamak hiç kolay değil. O da böyle düşününce ikna oldu. Ve senin mutluluğun için kabul etti. Purvi, sen Virendra'yı kalbinden çıkarmadığın ve onun yerine başkasını koymadığın sürece o da seni hiçbir zaman unutamayacak. Seni kalbinden tam anlamıyla çıkaramayacak.
Sakshi doğru söylüyor. Ben hayatıma başka biriyle devam etmediğim sürece Sakshi Virendra'nın kalbindeki yerini hiçbir zaman geri kazanamayacak. Ve eğer Sakshi'nin Virendra'nın kalbindeki yerini geri almasının tek yolu buysa, o zaman ben, ben, ben ikisinin arasına girip onlara daha fazla engel olmamalıyım. O yüzden başka biriyle evlenmek zorundayım. Çünkü Virendra'nın Sakshi'ye kalbini yeniden açmasının tek yolu bu. Belki de aşkın gerçek anlamı fedakarlıktır. Tamam Sakshi. Eğer benim yeniden evlenmem seni ve Virendra'yı birbirinize daha da yakınlaştıracaksa, o zaman ben de evlenmeyi kabul ediyorum Sakshi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.